Sonbaharın en sevilen lezzetlerinden biri olan çıntar mantarıyla harika bir tereyağlı kaşarlı fırın yemeği hazırlayacağım. Hem pratik hem de inanılmaz lezzetli bir tarif olacak. Eğer bu tarifi daha önce denemediyseniz bu tariften sonra vazgeçilmeziniz olacak. Hazırsanız hemen malzemelerimize geçelim. Yarım kilo çıntar, tereyağı, bir çay kaşığı tuz, kaşar peyniri. Çıntarları temizleme işiyle başlıyoruz önce. Eğer çıntarlar büyükse ikiye bölebilirsiniz. Çıntar suyu sevmez. Yıkamadan önce çıntar yüzeyini nemli bir bezle temizleyebilirsiniz. Çıntarlar suda yıkanıp havlu üzerine konarak çıntarların suyunun süzülmesini sağlayın. Çıntarların içerisinde toprak, pürçük olduğu için o temizleninceye kadar çıntarları güzelce yıkadım. E, temiz suyu görünceye kadar yıkadık. Daha sonra kuruttuk. Çıntarlar kuruduktan sonra borcam tepsiye çıntarları tek sıra olacak şekilde yerleştirin. Önceden ısıtılmış fırına yüz doksan derecede yirmi yirmi beş dakika pişirin. Bu aşamada çıntar mantarı kendi suyunu salıp geri çeker. Çıntarları fırına koymadan önce bir çay kaşığı tuzu çıntarların üzerine serpelim. yirmi beş dakikanın sonunda çıntarları fırından çıkarıyoruz ve üzerine tereyağı koymaya başlıyoruz. Bakın çıntarlar sulandı. Daha sonra suyunu çekti, kurumaya doğru gitti. Her çıntarın üzerine tereyağı koyuyoruz. Ortaya da biraz tereyağı koyduktan sonra üzerine kaşar peyniri koyuyoruz. Yine her çıntarın üzerine ayrı ayrı kaşar peyniri koyuyoruz. Çıntar genellikle çam ormanlarında, kızılçam altlarında, nemli ve serin bölgelerde kendiliğinden yetişir. Sonbaharda yağmurlardan sonra bolca görülür. Evet, şimdi kaşarları koyuyoruz. Çıntarın görünüşü turuncu kiremit rengindedir. Kesildiğinde veya bastırıldığında hafif sütlü turuncu bir sıvı çıkar. Sapı kısa ve etlidir. Toprak kokulu dolgun bir aromaya sahiptir. Her çıntarın üzerine kaşar koyarak tekrar fırına veriyoruz. Fırında beş yedi dakika kaşar eriyene kadar pişiriyoruz. Enfes bir tereyağlı kaşarlı çıntar hazırladık. Hem pratik hem de inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma destek olmak için abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarif videomuzda görüşmek üzere. Afiyet olsun.